Evet arkadaşlar, sizinle bugün minik bir kargo açılımı yapalım. İnternetten sipariş verdiğim bir ürün. Daha doğrusu ya Malatya şehrimizin suları malum bayağı bir sıkıntılı. O yüzden sürekli hazır su almaktansa şöyle böyle bir şey sipariş edelim diye düşündüm. İnternette görmüştüm. Daha önce kullanan arkadaşlarımdan bir tanesi de bundan kullanıyordu mesela. Şöyle sipariş verdim. 2 gün falan oluyor. Şu an 3. günü ve kargo elimde. Yani elime ulaşmış durumda. Şöyle şeylerimiz var. Birkaç adet içerisinde. Şöyle bakayım sizin için. Kullanma kılavuzumuz var ve ürünümüzün garantisi bulunuyor. Şu an elimde. Evet. Yani adamlar <laughs> yani şaka gibi. Evet arkadaşlar, size şöyle uzunca bir garanti belgesi görmüş müydünüz daha önce? Ben de bakın daha yeni görüyorum. <laughs> Çok komik. Neyse, buna daha sonrasında bakacağız. Ürün, ah bir de katlayabilsem çok iyi olacak. Tamam. Kullanma kılavuzu ve ürün. Ürünümüz bu şekilde. Şöyle. Şu şekilde koyuyoruz büyük ihtimal. Ürünümüzü. Acaba sen nereye takılıyorsun? Sen buraya takılıyorsun. Hemen bunu da takalım. Şu şekilde de kapağı. Bunları açalım bakalım bunlar ne? Açılmıyor. Açamıyorum. Olmuyor. Biz de o yüzden deliyoruz. Şöyle. Bu ürünü ayrıştıran filtresi büyük bir ihtimal.
Bence bunu bu şekilde takıyoruz. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Şık bir ürün. Bunlar da yedek olan filtreler. Yedeğini göndermişler bize sonuçta. Yani bir saniye. Evet. Aynısı. Evet, aynısı. Şimdi ürünümüzü kullanalım. Ürünümüzü kullanalım. Ardından. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle üst kısımda bir aparatı var. Daha doğrusu start düğmesi var. %100, %75, %50 ve %25 olarak bir batarya şeklinde düşünün bunu. Suyumuzu koyduk. Şu mavi bölmeden alttan suyumuzu bizim arıttı. Ve şu an bakalım suyumuz nasıl bir seviyede. Hatta şöyle bir daha bakalım. Gayet güzel. Evet. Bayağı bir fark var arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederiz. Güzel bir ürün.